Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan e, Roblox oyunuyla karşınızdayım. E, bu sefer ara oyunu gibi bir şey oynayacağız arkadaşlar. E, o zaman hemen başlayalım. E, burayı seçiyorum. E, ben birkaç kere oynadım bu oyunu arkadaşlar. Böyle iki tane arım var. Böyle e, bin tane böyle burada honeyler var. İşte şurada honey yazıyor. Bunlar çiçek anlamına geçiyor. Ee, bu şey çiçekler bin tane olduğunda yumurta açıyorsunuz ve bu yumurtalardan da arılar çıkıyor. Ee, ben bir tane açtım. Böyle sarı tatlı bir arı çıktı. İkincisini açtım böyle. Normal bir klasik bir arı çıktı. Ee, yeni kürek aldım. Bu bayağı bir büyük bir kürek ve daha çok hızlı kazandırıyor. Ee, şey nasıl toplanacak derseniz böyle şu kürek şeyine basıyorsunuz ve toplanıyor. Burada polen var arkadaşlar. Ee, bu polen dolduğunda gidip paralarınızı geliştiriyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Bence güzel bir oyun. Sizin de oynamanızı tercih ederim. Ee, bu arada şey yatak odasında olduğum için internet bazı yerlerde mesela yatak odasında çekmiyor. İçeride birazcık ses vardı. O yüzden internet çekmeyebilir. Çıkıp bir daha girebilirim. Ee, öyle olabilir. Kusura bakmayın. Evet, şimdi burada Convert Pollen var. Bu polenlerle arınızı geliştiriyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Şöyle hemen basalım. Neden olmuyor? Bir dakika, bir daha basacağım. Heh, evet oldu. Gördüğünüz gibi paramız azalıyor böyle. Bir daha geliştirelim. İki tane arım var benim. Ee, bu yeri doldurmamız gerekiyor. Şöyle. O zaman arkamızda bin tane arı gezecek. Böyle çok tatlı arılar bunlar. Evet, arılarımızı geliştirdik. Bakın şunun gibi dolması gerekiyor. Bunu kim bilmiyorum ama böyle dolması gerekiyor buralar. Bunların hepsi arı arkadaşlar. Benim sadece iki tane arım var. Daha yeni başladığım için. Böyle şimdi hemen gidip çiçek toplayacağım. Bu sefer bu çiçeklerden toplamayacağım. Mavi çiçeklerden toplayacağım. Evet, hadi bakalım. Topları topya <laughs> konuşamıyorum. Neden toplanmıyor? Hı, tamam. Arım da topluyor. Arılarım. Bakın.
Arılarım da çiçek topluyor. Ben de çiçek topluyorum ve daha fazla çiçek şey olabiliyor. Birazcık da buradan toplayalım. Tamam. Polenimiz doldu. Gidip arılarımızı geliştirelim. Bakalım. Bakın arkasında bin tane arı geziyor. Bizim de öyle olacak tabii. Daha fazla oynamamız gerekiyor. Bunun içinde o zaman arımızı geliştirelim. Bayağı bir uzun kürek arkadaşlar. Bakın. Bu arada üstümü değiştirdim böyle. Bu arada Mayıs ayı kulaklığı var arkadaşlar. Bunu da gidip alabilirsiniz. YouTube'da videoları var. İzleyip alabilirsiniz. Evet. Gelişiyorlar şu an. Öbür arım da gelişsin. Evet, hadi bakalım. <laughs> Arılarım orada kaldı. Neden? <laughs> Neyse. Ben gideyim şuradan çiçek toplayayım. Arılarım neden orada kaldı benim? Allah Allah. Hah, tamam. Ben de çiçek topluyorum burada. Burada karışık çiçekler var. Kırmızısı var. Şey beyazı var. Mavisi var. Orası da mavisi, kırmızısı var arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde toplayalım. Bu arada arkadaşlar yakında Brawl Stars videosu çekmeyi planlıyorum. Benim tabletimde aslında var Brawl Stars videosu. Ama oradan şey YouTube'a yayınlayamıyorum. O yüzden ablamın telefonundan çekmeyi planlıyorum Brawl Stars videosunu. E, onun da gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Belki yarın atabilirim arkadaşlar. Evet. Neden üstte bir şey çıkmıyor? Şöyle kapatayım. Evet. Ne kıza bakın arkadaşlar, kalmış öyle yazık. Bir dakika arkadaşlar, benim e, mahalleden bir kuzenim var. O girmiş mi oyuna bakacağım. Yok, girmemiş arkadaşlar. Ben hala arılarımı geliştiremiyorum. Üstünde bir şey çıkması gerekiyor. Galiba internet çekmiyor. Ama ne bileyim çekiyor işte. Ama evet. Şöyle hemen basıyorum üstüne ama gelişmiyor. Hmm.
Basıyorum üstüne. Stop olması lazım orası. Evet, stop oldu. Bakın stop yazıyor üstünde. Arılarımızı geliştiriyoruz burada. Ve daha çok para kazanıyoruz. Ee, dediğim gibi işte orada honeyler var. Onlar bizim paramız. Bir daha stop olması gerekiyor oranın. Basıyorum. Ama stop olmuyor. Yatak odasında olduğum için mi olmuyor anlamıyorum. Şöyle basıyorum. Evet, stop oldu. Bir daha geliştirelim. Evet. Bakın arkadaşlar, geliştirdikçe polenimiz doluyor. Yani bakın polenimiz bitti şu an. Ee, şimdi gidip çiçek toplayıp bir daha arılarımızı geliştireceğiz ki para kazanalım. O zaman toplayalım. Bu çiçek gayet yaradı benim arkadaşlar. Ee, siz de oynayabilirsiniz bu oyunu Roblox'tan. Çok güzel bir oyun. Gerçekten oynamanızı tavsiye ediyorum. O kadar güzel bir oyun ki. Yani ben bayılıyorum bu oyuna. Bu oyunun hastasıyım. Ee, ablam da bu oyunu oynuyor. Kuzenim de oynuyor. Yok, kuzenim demişim. Arkadaşlarım mahalleden oynuyor. Gayet güzel bir oyun arkadaşlar. O kadar güzel bir oyun ki anlatamam. Şöyle döne döne topluyorum. Şöyle üstümü bir daha göstereyim size. Böyle saçımı bu şekilde mor yaptım. Böyle arada sırada toplayayım şöyle. Böyle olduğumuz yerden de toplayabiliriz. Neden? Evet. Dediğim gibi internet çekmiyor. Galiba burada videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ee, sizden çok özür diliyorum. İnternet çekmiyor. Belki bu serinin devamını e, çekebilirim. E, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.